EBOB EKOK ne? Öncelikle bunu bir tartışalım. Sonrasında sorularla bunu pekiştirmeye çalışacağız. Burada öncelikle EBOB'tan başlıyorum. Bakalım EBOB'u nasıl tanımlayabiliriz? Öncelikle bunun açılımını yazalım. EBOB dediğimiz şey en büyük ortak bölendir. Açılışı bu şekilde. Burada anlayacağımız üzere demek ki ortak bölenlerden ki bir ortaklıktan biz söz ediyorsak burada en az iki tane sayı olmalı. Bu iki sayının demek ki ben ortak bölenlerini buluyorum ve bunlar arasından en büyüğünü seçerek EBOB'u oluşturabiliyorum. Örneğin 24 ve 36 gibi iki sayı alıp bunların EBOB'unu bulmaya çalışalım. Biz çarpanlar ve katlardan da biliyoruz ki 24'ü şu şekilde oluşturabilirim. Ben 1 çarpı 24, 2 çarpı 12, 3 çarpı 8, 4 çarpı 6 olarak 24'ü oluşturdum. Şu anda 24'ün bütün çarpanları karşımızda var. 36'yı da oluşturalım. 1 çarpı 36, 2 çarpı 18, 3 çarpı 12, 4'e 9, 6'ya 6 olur. 36'nın da bütün çarpanları şu anda elimizde var. Ortak olanları arıyorduk. Bakalım birler ortak, ikiler ortak, 3, 4, 6 bayağı da bir ortakları varmış. 12 var. Başka da görebildiğim herhangi bir ortak bölenleri yok. Bu ortak bölenlerinden en büyüğü hangisi? Tabii ki 12. O zaman şu şekilde ifade edebilirim ben. EBOB 24,36'nın sonucu bizim için 12'dir. Ne yaptım? Bölenlerini buldum. İki sayının en büyüğünü aldım. En büyük ortak bölen oldu. Mantığı bu kadar basit aslında bizim için. Şimdi o zaman aynı mantıkla EKOK'a bakalım. EKOK ne demek? Bu da anlaşılacağı üzere en küçük ortak kat demek. Yine burada ortaklıktan söz ettiğimiz için şunu söyleyebiliriz. Demek ki elimizde en az iki sayı var. Bu iki sayının analizini yapıp ortak katlarını bulacağız. Bu ortak katlarından en küçüğünü aldığımızda EKOK'u oluşturmuş oluyoruz. Yine 24-36'dan devam edelim. Bunların bu sefer EKOK'unu bulalım. Şimdi katlarını oluşturmaya başlayalım. 24'ün bir katı 24, 2 katı 48, 3 katını alsam 72 burada bir duralım. 36'ya bakalım. Bir katı 36. 2 katını aldım mı? Evet, 72'yi görebiliyorum. Ortaklık karşımıza 72'de çıktı. Ben zaten en küçüğünü arıyordum. O zaman denk geldiğim ilk ortak kat en küçük ortak kat olacaktır. Bunun da sonucu şu şekilde ifade edilebilir. Ekok 24,36 72 olarak karşımıza çıkar. Ekok ve EBOB temel anlamda budur.